Sağ ol.
Diyor ya kendi cebimden al.
Sağ ol.
Koy koy.
Ahmet.
Heh.
Sana bir şey.
Heh.
Vallahi lan sen kalender bak. Sen, sen delikanlının Allah kalendersin. Yok bak bana bak.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol dayı.
Lan sen bunlar gibi değil. Yok abi. Sen bana bak.
Sağ ol dayı.
Sen benim için farklısın. E abi be.
Sağ ol dayı. Sağ ol dayı, sağ ol.
Ama bak bir şey daha diyeceğim. Bir şey daha diyeceğim. Lan kim var ya? Burada sen aklında var ya. Allah'ım eğer ben onu dövmezsem bak.
Kimse demez, demez.
Ben, ben eğer var ya onu dövmezsem ben ibne çocuğum burada.
Kimse demez. Demez, demez.
He lan ha. Bak bir de kapı bak. Ben burada sen bileğiyle kalırsın.
Ya bir hıyartoya kim ilişebilir ya?
Ki, ya bura Ahmet ne yartısı ya? Yok ya.
Otur dayı, otur.
Yok abi, Ahmet, Ahmet abi sen farklısın.
Otur abi. Tamam sen de bak.
Sen bu hıyartolar gibi değilsin.
<laughs> Otur.
Sen oturacağım. Hiç hiç.
Otur, otur. Laf atma sağa sola, otur.
Yok.
Ha, nasıl rahat tişörtün değil mi?
İyi güzel he.
İyi. Sağa sola laf atmak yok.
Yok he Ahmet abi. Bak gözünün biri gitmiş he.
Ha dayı. He dayı ya.
Şey e, bu, e, sanki göz bebeğine buraya bir şey gelmiş bak. İşte değil mi? Bak bak.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Mehmet abi rahatsız, rahatsız. Rahatsızım.
Ahmet abi.
Hiçbir şey yok Ahmet abi.
He, söyle abi.
Ahmet lan sigaradan olmasın.
Dur abi dur. Sigaradan sigaradan.
Sigaradan he? Ahmet niye göz atıyorsun oraya? E gördüm he gördüm. Böyle yapıyorsun.
Ne oldu? Vallahi öyle bir şey yapmadı. Kanım aksın
Sana öyle geliyor.
Böyle
Bak yalan
öyle bir şey yapmadı.
böyle böyle.
yemin etti, gördün mü?
Böyle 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 yaptın.
Sana öyle böyle yaptım böyle.
He böyle yaptın he niye?
Sana yaptım. Ona yapsam bu gözümü yaparım. Sol gözümü yaparım. Bak sağ, sağ gözümü yaptım.
Hmm.
Hı, kafana yatmadı.
Hmm.
<laughs>
Yattı yattı.
Ya bir sabah geldi bunların hepsinin üzerine oturdu, hepsini silecek yani.
Ha ha.
Abi ben zapt edemiyorum ki bunu.
Ya sus abo. Yani Ahmet abi bir şey söyleyeyim mi?
Senin koltuğun ayrı. Bundan sonra sen kendi koltuğunu oturacaksın.
Şş, dur bir dakika dur. Dur sana bir şey söyleyeyim mi? Yani to bana bak.
Beni çıldırttı Ahmet abi ya.
Tuvalete gitsem gene kontrol edecekler ha. Mehmet oraya gitti.
Ya bize ne yap senin dışarıdaki halinden, boş ver. Sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Boş ver.
Ahmet, Ahmet abi.
Konuyu dağıtma. Tamam keselim. Kapat. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Keyfin rahatın nasıl?
İyi.
Rahatın yerinde yarıma düşüyor.
İyi. Yok abi yok yok.
İyi iyi.
Yok abi yok yok.
<laughs> Aman aman yarıma düşüyor. Sigaraya koyacak yer kalmadı.
He.
Şişenin içine at.
Yok abi yok Ahmet Ahmet Ahmet.
Niye dayı? Koy sigaranı. İçinde sakla.
Yok yok yok. Veysel Bey her tarafta her şey dur bakalım ne olacak. Her tarafta her şey bol.
Her şey bol, her şey bol, her şey bol.
Dur bakalım bu, bu sizin sıkıntınız ne?
Abi Allah herkesin gönlüne göre veriyor.
E tamam bir dakika bir dakika lan bir dakika. Lan ben dedim ki bu su bitmez.
Bitmez yok.
Para bitmez. Yemek bitmez bir şey bitmez. Lan hayır ne oldu? Tantuni lan ne oldu? Lan ne oldu ne oldu? Ahmet ne oldu?
Doğru söylüyorsun. Her şey bol.
Hayat devam ediyor abi.
He?
Her şey bol abi.
Dayı ne oldu ne? Ne?
Her şey bol bol.
Ne oldu?
Sıkıntı ne?
Şükretmek lazım.
Paraysa para.
He değil mi?
Tantuni ise tantuni.
Değil mi? Dayı ne lan ne oldu ne oldu? Ne oldu?
Heh.
Bir şey olduğu yok abi. Allah senin rızkını gönderir sana. Kalbin temiz tut yeter.
Ha değil mi değil mi? He? Ha değil mi değil mi? He doğru.
Bitti.
Doğru güzel.
He bana doğru söyledi.
Doğru söyle tabii.
Diye doğru he. Kalbini temiz tut yeter.
Biliyorum burada her gün açık kapı var sana.
Evet evet değil mi evet. Ha değil mi?
Ne yapıyorsun?
Ne Ahmet abi?
Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
İyi iyi var. Ama bir şey dedim kestim.
Dedim bırak da bir iki muhabbete ben edeyim dedim.
Evet evet. Ha.
Yok kalsın içersin.
Ha?
Yok feda olsun. O senin. Demek beni dünyalar kadar çok seviyorsun ha?
Bana yemin ederim. Ben sana anamın üstüne yemin ediyorum.
O abi başlarsın. Ya, inanırım, inanırım, inanırım.
Bir, öl, bir, dur bir dakika bir dakika. Lan sana ölmüş anamın üstüne yemin ediyorum.
Yok yok inanırım, inanırım, inanırım. Deme, deme öyle şeyler deme.
Şşş, dur la. Ahmet abi e, niye?
İnanıyorum abi, o kadar büyük yemin etme.
Lan sana ölmüş anamın üstüne yemin ediyorum ben.
İnandım abi, inandım abi.
Ha inan bak.
İnandım.
Bak, bak, bak var ya bana da güven. Güven. Te, güven bana güven.
Güveniyorum, güveniyorum dayı. Güvenim sonsuz sana.
Ben anam anam vücudu gibi. Benim anam.
He maşallah, maşallah pehlivan.
E, aynen.
Anne de kilolu muydu Mehmet abi?
E, aynı işte böyle.
Kiloydu ha.
Lan ben babama çekmemişim.
He anneye çekmişsin sen.
Anneye.
Baba fit çünkü.
Yok abi yok. Kim anam, ben babama çekmemişim.
Hayır hayır hayır.
Anneme.
Niye babana çeksen fit olurdun? Daha.
Kar, ya şöyle bir şey. Kar kuvvetçe diyor bana çekmişsin diyor.
He?
Kuvvetçe.
Ha kuvvetçe.
Kuvvet, kuvvetçe.
Ha o zaman doğru.
Kuvvet, kuvvetçe.
O zaman doğru.
Yemeği. O da babam da yiyor.
O da mı lokmacı?
Yiyor ya.
Ama kilo almıyor.
Bir anla, anlamadım gitti. Ve yok velhasıl anlayacağım çöktü gitti.
Maşallah baba.
Çöktü. Çök yaşlandı.
Yaşlandı artık. Yaşlandı yaşlandı. Biz de biz de öyle.
Söyledim söyledim.
Neyi söyledin abi?
Dedim yaşlandı yaşlandı. Yaşlandı gitti.
He yaşlandı.
He, bak şimdi aklıma geldi. E, o kız e, lokantada yemek yiyordu. Bak dedim gülüm. Bütün bayanları tanıyorum dedim. Hava atmanın bir alemi yok.
Öyle mi dedim?
Gözüne bir ton makyaj da yapsa, bir ton ruj da sürse tanıyorum ben.
Ha. Ha.
Dedim gülüm dedim hava atmanın bir alemi yok.
Sana hava mı attı?
Ha, he, hava atıyor ya.
Ne yaptı?
Yemek yiyor abi diyor ben seni tanıyorum diyor.
E, yemek yiyen insan hava mı atmış oluyor yani?
Yiyor süslü püslü de.
E süslü olabilir, bize ne?
Ha değil mi?
Tabii bizi ne ilgilendirir?
Ha değil mi yani değil mi?
Tabii. E sen de süslenmiş püslenmişsin. Bak ne güzel renkli renkli tişört giymişsin.
E, değil mi? Evet evet.
Tabii.
Allah senden, Allah sen, Allah tutun altın etsin. Allah senden razı olsun.
Senin de dayım benim, sağ ol.
Allah senden razı olsun. Allah tutun altın olsun. Biz anamızı kaybettik be.
Allah rahmet eylesin Mehmet abi.
A, ama da, tamam da daha mezarına gitmedim ki.
He dayım. <laughs>
Da, bana bak öldü öyle daha mezarına gitmedim ben.
Ama sen de çok ayıp etmişsin.
Ha değil mi değil mi?
Tabii tabii.
Şey Fertafur'un bir şarkısı var. Başucumda dur, dur yeter. He.
Başucunda neydi? Başucu.
Başucumda dur yeter.
He. Ama yani gitmen lazım senin bir evlat olarak. beş sene oldu.
Evet he.
Anne rahmetli oldu. Daha bir sefer gitmedin. Bir sefer de olsa git Mehmet abi yani.
Evet evet.
Doğru muyum abi?
Evet doğru he.
<clears throat> Aferin işte böyle. Ha? Öksürürken ağzını kapatacaksın. Öksürürken ağzını kapatacaksın.
Mehmet abi. Abi ben anlamadım ben.
Heh.
Lan kardeşim bu dışarıdaki hepsi anamız bacımız.
Tamam.
Lan ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım.
Heh.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapmaya çalışıyorlar abi?
Bilmiyorum ki.
Niye dışarıdaki insanlar bu kadar çok kafaya taktığındaysan?
Abi bir şey bir şey yapmaya çalışıyor, anlamadım ya.
Abi işi var. Kimi e, borç ödemeye gidiyor. Kimi işe çalışmaya gidiyor.
Ha doğru doğru mu? Doğru mu?
Tabii ki.
Doğru.
Tabii.
İyi tamam.
Mesela sen niye geliyorsun buraya?
Ekmeğimin kavgasını yapıyorum.
He, onlar da ekmeğinin kavgasını.
Allah belamı versin, ekmeğimin kavgasını yapıyorum.
Tabii bu bir bayrak savaşıdır biliyorsun değil mi?
Evet evet.
<laughs> Niye güldün?
Ama he?
Ne dayı?
Yo Tarık Akan aklıma geldi de.
<laughs> Niye?
Bu, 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 bu diyor ki bir, be, bu diyor bir bayrak savaşı.
E doğru abi, senden öğrendim. Ben Tarık Akan'dan öğrendim. Senden öğrendim.
Ha değil mi değil mi?
Tabii senden öğrendim.
Bak demek unutma unutmamışsın.
<laughs> Bu bir bayrak savaşı Mehmet abi.
He ya. Evet evet. Evet doğru abi doğru.
Seni Rabbim, önce Rabbim sonra Allah'ım korusun.
Öyle. Şey Veysel. Veysel. Can bir dakika gelir misin?
Geldim abi.
Ama doğru söyleyeceksin. Veysel. Toprağın altında beni bir şey yiyecek mi öldükten sonra?
Yiyecek.
Ne?
Abi bedenini
Kurtlar, böcekler.
Ama bak doğru bak doğru söyle.
kurtlar yiyecek,
<clears throat>
Bak doğruya doğru eğri eğri.
yılanlar yiyecek.
Ne?
Ama o ruhun baki kalacak diğer dünyada.
Tamam. Nasıl yani ne gibi?
Cennette ya da cehennemde.
Abi adam ruhunu sormuyor. Etimi diyor ki bir şey yiyecek mi diyor.
Yiyecek.
Etim bir şey diyecek etimi.
Fareler.
Doğru mu lan?
Aynen kurtlar hepsi yiyecek.
Abi
Ama doğru mu?
Çürüyeceksin abi.
ölmüş gitmişsin yani yerse yesin ya.
He? Peki abi tamam. Tamam.
Biraz da onlara faydamız olsun.
Tamam. Tamam. Tamam.
Doğru mu?
Bir daha da sormam artık. Ahmet. Ahmet.
Biraz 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 da onlara faydamız olsun.
Ha Veysel. Veysel. Ölmüşüm.
Ölmüş gitmişiz abi ya.
Tamam abi tamam.
Doğru muyum abi?
Tamam abi tamam. Bir daha artık sormam.
Tamam sorma artık. Usandık artık. Her gün her gün her gün her gün her gün her gün.
Tamam abi tamam. Yani ölmüş gitmişim. Tamam abi tamam.
Ölmüş gitmişsin abi ya. Hissetmeyeceksin ki zaten bir şey. Doğru muyum?
Peki tamam abi.
Sodan içmiyorsun.
Ahmet abi korkuyorum ben.
E neyden korkuyorsun abi ya?
Vallahi korkuyorum.
Ya neyden korkuyorsun neyden? Bak gözlerin doldu yine.
Yok dolmadı yok. Abi hayatı severim.
Heh.
Yaşamayı severim. Seviyorum.
E belki öldükten sonra daha güzel bir hayat seni bekleyecek.
Ha değil mi değil mi?
Tabii de öyle bir şey var. Ya.
E tamam abi daha ne?
Ya baba.
Tamam abi tamam.
Sen hiç kul hakkı yedin mi?
Yok.
Ee.
Yok yemedim yok. Yok eyvallah yok.
Tamam.
Kimsenin parasından zor almadım.
Tamam. Namussuzluk da yapmadın.
Ki, evet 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 evet.
Terbiyesizlik de yapmadın. Hırsızlık da yapmadın.
Evet evet.
E ne korkuyorsun ki? Niye korkuyorsun ki Mehmet abi?
Evet evet.
Ya baba. Önüne bakar mısın lütfen? Rica ediyorum senden. Önüne bak.
Ahmet abi bak bak.
Heh.
Ama sen anlamıyorsun. Ahmet abi bak şimdi bak.
Heh.
Lan kardeşim gör. Bir şey laf mı atmıyor.
Ama yok
Bir şey etmiyor.
Yok bende özel bir siyah var.
şu an ama biz bize konuşuyoruz.
Bende özel bir siyah var, onu vereyim ben size.
Kafanı sağa sola çevirmenin bir anlamı yok.
<clears throat> Evet evet evet.
Anladın mı abi? Şu an biz bizeyiz.
Evet evet.
Sadece biz bizeyiz.
Evet.
Doğru muyum?
Gel abi, bunun kalıpları özel. Kırlangıç saçı. Yengenin gönlü olsun.
Ya.
Başka renge bakmayın. İyi bozuldu.
İşte benim Zeki Müren.
Ondan sonra doğru
<clears throat>
<laughs> Zeki Müren taklidi yapabilir misin?
yapmayın.
Yap bakayım bir.
Ne yaparım?
Açık kal ya zaten abla, bunun önünü kapatırız.
İşte benim Zeki Müren. Şarkısını biliyorum da unuttum vallahi.
Ha.
He biliyorum he.
İbrahim Tatlıses'in hareketini biliyor musun?
Biliyorum he.
Nasıl?
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Latif Doğan
Biliyorum he, biliyorum he.
nasıl yapıyor? Üstün ne diyor?
Hey ya, küstüm, küstüm, küstüm. He. Lan bütün hepsinden dinliyorum evde.
He, he, he.
Hepsini evde dinliyorum.
Adamsın Mehmet abi sen ya. Seni seviyorum ben.
Öyle.
Öyle öyle de param yok ha.
He Ahmet abi, vallahi Ahmet abi. Ahmet abi. Abi onsuz olmuyor.
Olmuyor olmuyor.
Ahmet abi. Ahmet abi bak bak. Ben sana bir şey bak. Bak akıl var, fikir bir var, mantık. Kardeş bir şey satacaksın ki bana vereceksin.
Sana veresin.
Bir şey satacaksın ki evine çoluk çocuğuna götür.
Ek, ha? Atana rahmet.
Ama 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 bak akıl var, fikir olmaz.
Atana rahmet.
Kardeş bir şey satacaksın ki evine çoluk çocuğuna bir ha ha kardeş bir Allah git bak git bakkala bir tane ekmek verirler mi sana?
Satmadan olmaz. Ekmek alayım. Vermez abi, nasıl verecek? Öyle şey mi var? İmkanım var.
Yok abi yok. Abi git işte bana bak.
İmkan nerede verecek? Yok abi.
Bak git bakalım.
Para olmadan hiçbir şey olmaz Mehmet abi.
Evet, o gün var ya tatlıcıya gittim ben. Dedim açım dedim, bir tatlı verir misin? Böyle yaptı. Yok diyor, tatlı matlı yok diyor.
Bak.
He git para getir diyor.
Ya.
Ya. Yani benim sen Ahmet abi anlayacağım var ya. Yani millet iyice işin çığırından çıktı. İyice gevezele döktü işi.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
İyice artık var ya. İyice şımardılar. Şımardı. Şımardı. He Ahmet abi he, şımar.
Şımarma değil, şımarma ha.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Ben şımarık insan sevmem.
Yok, kimse sevmez Mehmet abi.
Ben sevmem yok.
Kimse sevmez. Efendi olacaksın Mehmet abi sen.
Efe ağırbaşlı olacaksın.
Ha.
Ağırbaşlı olacaksın, efendi olacaksın. Evet terbiyeli olacaksın.
Terbiyeli olacaksın.
İnsanlar seni sevki, sevsin ki sen de insanları sev.
Heh, atana rahmet. Ama sen önce insanları sev ki insanlar seni sevsin.
E, değil mi, değil mi?
Tersini söyledin evet.
E, değil mi?
Tabii.
Evet, ters e.
Tersini söyledin.
Yani şımarmanın bir alemi yok.
Hiç, hiç, hiç yakışmaz. Hele senin gibi bir adama hiç şımarıklık yakışmaz.
Evet.
Tabii.
Ya Ahmet abi bir şey diyeceğim sana. Lan bin tane çay içsem ne olur? Bin tane soda içsem ne olur? Bin tane ekmek yesem ne olur? Bin tane tavuk yesem ne olur?
Ölürsün.
Bin kere et yesem ne olur?
Ölürsün.
Koyun hepsini yesem. Ya ne?
Sıkıntı ne ya?
Ne sıkıntı ne?
<laughs>
Suyumuz var, Allah'ımız yememiz var.
Çok şükür.
Suyumuz var, yememiz var. Allah her şeyimiz var.
Tantunimiz var.
Evet.
Tatlımız var.
Evet, evet, evet.
Daha ne istiyoruz biz? Daha ne olsun?
Vallahi ya.
Doğru muyum abi?
Evet. Vallahi yemin ederim ya.
Artık sen de sıkıldın artık Mehmet abi. Artık sen de sıkıldın artık. Doğru muyum abi? Sen de sıkıldın artık. Yani en son üstünü başını yırtacaksın.
Vallahi yemin ederim. Ya Ahmet abi zaten ben öyle yaptım oğlum.
Şimdi önce ablamın düğünü için hallediyoruz sonra.
E benim anam
Nasıl tamam yaparız.
be, benim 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 annem öldü, anam öldü. Üstüm başımı yırtacaktım ben.
He, yırtacaktın, yırtmadın yani.
He, ben benim benim kocaman annem gitti, öldü. Benim anam öldü. Üstüm başımı yırtacaktım.
Allah rahmet eylesin.
Ha ne oldu biliyor musun? E cenaze şeyini kurduk biz.
Çadırını.
E çadırını kurduk.
Bütün baklavaları yemişsindir.
Dur onu bırak. Onu bir onu, onu bir kenara bırak.
Evet.
Lahmacun mahmacun her şey geldi.
He.
Millet gü gülüyor. Lan niye gülüyorsun?
Aa, olmaz.
Lan cenazede gülünür mü?
Olmaz. Çok ayıp etmişler.
Cenazede gülüyor ya.
Çok ayıp etmişler. Çok ayıp et.
Lan niye gülüyorsun?
Vermeseydin onlara lahmacun, gönderseydin.
Ha değil mi değil mi?
Tabii.
Daha önce bize anlaşacaktın mı abi?
Sen lahmacun yedin mi?
Biz burada yaşamıyoruz ya.
Yedim.
Nerelisiniz?
Afiyet olsun.
Antalya uzak ya, yakın yani. Uzak bir yer değil. Ben geçen hafta Antalya'dan bir tane davet
Cenazeye gelmişler, gülüyor. Gelmeyin kardeşim o zaman.
Be.
Ya düğün yerinde, düğün yerinde gülünmez Mehmet abi.
Ahmet, Ahmet abi.
Olmuyor abi tam.
Ahmet abi bak.
Belli oturdu abi.
Cenazede gülünmez.
Sizden açarken dalga abi
Düğünde oynanmaz.
Düğünde oynanmaz.
düğün ufak birkaç ayarlamamız gerekiyor.
Evet.
Bu da B M W gömleği.
Camide namaz.
C
Güzel bir tespit Mehmet abi.
Gömleği aslında burası abla nereye gidersin ayarlaması yapmamız gerekiyor.
Ahmet abi kime Ahmet abi. Abi kime ne diyeceğim?
Şey düşün. Sen de abiyi alıyorsun,
Doğru söylüyor abi.
Bak babam bir, bir lafı var.
abiye arazi olmuyorsun abi.
Mehmet dedi kimse karışma diyor.
Ya atkısından ya da bedeninden biraz ayarlamak gerekiyor.
Karışma abi, yok. Kimseye karışma.
Bak kimseye karışmadı. Yolda giderken kimseye karışma. Kimseye küfür etme. Kimseye de karışma dedi.
Kimseden para isteme. Bunlar da söylüyor mu baban?
E e e. De, evet evet.
İyi iyi.
Kimseye karışma, kimseye küfür etme.
Çok şık ya.
Kimseyle muhatap olma dedi.
İyi, doğru.
Sana yakışıyor ya aslında. Pantolon çok basit bir şey.
Baban gü- güzel konuşuyor baban. Ha, gerçekten
Ben basit bir düğünde
Evet e.
tebrik ederim.
Evet.
kişiye gidiyoruz abla. Özel ufak birkaç ayarlama yaptım da ayakkabı kollar daha iyi. Fark ettin mi?
Mehmet abi sana ufak bir çanta yaptırayım bak, bu şey siga- sigaraları, paraları çantaya koyarsın.
Kollar ne var? Yani senden daha şık oldu abla ya.
Böyle boynundan asmalı Mehmet abi.
Evet e.
Yengeden daha şık oldu farkında mısın?
Alayım mı sana bir çanta boynundan asmalı?
Yok abi, yok abi, yok.
Fermuarı önde. <laughs> Fermuarı önde böyle, hiç olmazsa ağaç içinden
Yok abi yok.
Abla pantolona göre o yaka çıkabilirsin.
çıkar. Niye?
O zaman çıkartabilirsin. Oradan yapabilirsin.
Çanta olursa para vermezler mi diyorsun?
Tek düğme bile yapabilirsin.
<laughs> Derler bu zengin derler he.
Ama o
Zenginler vermez abi yok.
Değil mi dayı?
baktığınız ayakkabı çok güzel olur. Babet tarzı çorapla bilek taşlar tarzı abla harika olur.
Mehmet abi çok paran olsa mesela bir oda dolusu
Bilekimize giymez.
Normal taşlar.
param var. Ne yaparsın?
Hatta pantolon bu kıvamda olacak abla. Gördün mü? Şu kıvamı gördün mü abla?
Odanın içi para dolu. Ne yaparsın?
Tamam.
Şu kıvamda olacak.
Eyvallah.
Evet.
Ne yaparsın?
Yelekte hafiften bel boşluğu olacak
Hı?
Kafayı yerim dinim imanıma.
sadece. Sen şöyle daha, daha iyi.
Peki.
Heh. Tamam.
Peki
Eyvallah yemin ederim.
Kravat taksın mı abla?
uyumak istesen bir evin odası para dolu.
Tamam.
Ya.
Paralı odada mı yatmak istersin yoksa parasız odada mı?
Paralı odada yatmak isterim.
Niye?
Daha şık kravat ayarlıyorum abi.
A, a, e, abi her şey para.
İşte tamam çok güzel.
Her şey para.
Gerçekten benim
Çalınmasın diye mi?
Evet evet evet. Gider bütün kapıyı Allah'ıma. Eyvallah.
Vay be. Ne yaparsın mesela Mehmet abi?
Zaten sen bizim kapıyı gördün mü?
He.
Şey çelik, çelik kapıyı.
Çelik kapı, evet, evet, evet.
Gördün mü? Açılmaz.
Abla hangi ayakkabı beğendin? Ben senin zevkini merak ediyorum abi. Hangi ayakkabı beğendin abi?
Ama hırsız girmez değil mi?
ya var mı?
Girmez Allah'ın izniyle ya.
Şey anca bir baltayla vuracak diye.
Bak.
O da kimse cesaret edemez Mehmet abi ona.
Edemez değil mi?
Yok abi yok.
Ya ses çıkar ses çıkar.
Ses çıkar, herkes, herkes kalkar.
Ha değil mi değil mi?
Sen mesela evde bir hırsız görsen ne yaparsın?
Döverim.
Ciddi misin?
Allah'ım.
Aferin sana.
Bir de böyle e, joy tarzı ayakkabılarımız da var.
Mehmet Ali abiden de ses çıkmıyor kaç gündür ha.
Çıkmıyor ya.
He. Artık seni terk etti.
De.
Konuşmak istemiyor
Evet de. Dinime imanıma.
<laughs>
Ahmet abi. Abi ben sana bir şey diyeyim. Ben şimdiye hırsızlık yapmadım. Yapmam.
Helal olsun. Sana yakışmaz. Sen geliyorsun oturuyorsun orada bir sürü para var hiç elini atmıyorsun.
Allah belamı versin bak. bak.
Ya gel al diyorsun bunları.
He ama ben gördüm çekmecede. Ahmet abi bak. Dedim, çekmecede bir sürü dedim kağıt var gel al.
Al bunları al.
Hatta ben verdim sana ben verdim.
evet, Evet evet.
Bak o gün ne oldu biliyorsun? Burada beş lira vardı bir de bozuk ellemedim ben.
Bir aferin.
Ellemedim.
Ya, Mehmet abi ellenmez işte.
Abi ellemedim ki ya.
İşte Aferin sana.
abi ellemedim ki. beş lira bir de bozuk vardı bir sürü.
Mehmet abi seni Bu konuda takdir ediyorum biliyor musun?
ellemedim. Hatta şey ne ismi ya?
Kim abi?
Veysel Veysel. Dedi tatlı parası verir misin on lira? Onu onu aldı. Tatlı parası on lira.
Aldım.
Aldı ya Veysel aldı ya.
Hatta senin abini söndürecek gibi. Abiyen belli mi abla senin?
Tatlı parası alıyor, tatlı yemiyoruz. Ben de anlamadım nasıl bir yer.
evet,
Abi senin bayağı bayağı bir açtı yani.
Ne bak oku bakalım ne?
Kim hesabı bunları? Lark.
Şey bir, bir işte o kız verdi bana kız. Kız verdi.
Sağ olsun, sağ olsun.
Hı, Kız verdi.
Sen sigara paketi almıyorsun herhalde hiç. Paket almıyorsun herhalde hiç.
Sigara paketi mi?
He.
Yok abi.
Niye?
Yok.
Para vermen değil mi sigara?
Vermem abi yok.
E sigara olmadı mı ne yapıyorsun mesela? Evde ne içiyorsun sigara yoksa?
Sağdan soldan otlanıyorum.
Evde mesela, evdesin mesela.
İşte tamam.
Evde kim kimden otlanıyorsun?
Ablam vermez, vermiyor.
Vermiyor mu abla? Yok ablan, yine ablan lafını açma. Tamam lafını açma şimdi.
Lan, Es, bir dakika dur.
Çekimdeyiz ya. Lafını
Eskiden istiyordum veriyordu. Şimdi yok. Yok yok.
Boş ver lafını açma. Lafını açma.
Abi, Bana bana.
Ablan da bir bildiği vardır. Bir bildiği vardır.
Ha bana bak. Belki he doğru. Lan belki de bana bak.
Belki de senin sağlığını istiyor.
Ha değil mi değil mi?
Bir de öyle bir şey var.
He değil mi?
Tabii.
Ama di, ha, değil mi değil mi?
Tabii abi. İyi yönden düşünmek lazım.
Ha değil mi?
Tabii. İyi düşün ki iyi olsun Mehmet abi. Sodanı içmeyeceksin herhalde.
İçeceğim içeceğim.
Bir kere iç bakalım göreyim mi?
Lan Ahmet bir şey yap sana. Lan lan senin ağzın pis mi?
Yok temiz.
He.
E iç o zaman.
İçeceğim içeceğim.
Görün bakalım nasıl içiyorsun. Bakarak ne içiyorsun?
Kırlangıç çakı kapak diyoruz.
Niye bakarak içtin?
Spor yelek abi. Biraz daha bu sene modası bu.
Sonra özlerim mesela.
Aha.
Bir kulağına söyleyeyim.
Söyle. Söyle söyle.
Kapı kamerayı kapat.
Söyle. Söyle.
Kapattım. Kamerayı kapattım.
Kapattım.
Efendim abi.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Yok bir şey yok.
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 Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Yeter yorulduk.
Bir şey yok.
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 Bir şey Tamam yeter.
yok.
Yorulduk.
Bir şey yok.
Kalbim ağrıdı.
Bir şey yok.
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 Yok abi bir şey yok.
Takılıyor mu Mehmet abi öyle? Öyle deyince ben deyince sen de demem lazım.
Zaten Dur dur. Dur bak ne oldu. Ha ben diyorum ya bir milyon var mı?
He.
Bir milyon var mı?
He.
Bir milyon var mı?
He.
Bir milyon var mı?
Takılıyor mu öyle?
Bir, e, dur dur bak bak. Bir milyon var mı? Bir milyon var mı? Bir milyon var mı? Yeter.
<laughs> Niye o kadar çok diyorsun?
YouTube'da bir milyon var mı diye.
Niye o kadar çok? Niye o kadar çok diyorsun?
Video paylaşıyorsun.
Mehmet abi?
Mersin fenomeni.
Niye o kadar çok diyorsun?
Abi, abi vermezler.
Yenge abi tamam.
Bir alabilir miyiz o meşhur sloganı?
Bir milyon var mı? Bir milyon var mı? Bir milyon var mı? Bir milyon var mı?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir milyon var mı?
Bir şey yok.
Bir milyon var mı?
Bir şey yok.
Bir milyon var mı?
Bir şey yok.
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 Bir şey yok. Yok bir şey yok.
Bir şey yok.
Var var. Sen